Şimdi Acun abi dün bir anket yaptı. Anketin sonucunda kırmızı takım mı mavi takım mı?
Farkla gidiyordu.
Mavi takım mı güçlü diye bir anket açtı ve yüzde seksen oranında mavi takımın güçlü olduğu sonucunu gördüm ben dün gece en son.
Evet.
Hem takım olarak hem bireysel olarak sordu.
Evet, ayrı ayrı iki anket var.
Ayrı ayrı sordu. Twitter'dan da sordu, Instagram'dan da sordu. yüzde seksen benim
O
Civarı.
en son gördüğüm mavi takım güçlü diye bir sonuç çıktı.
civarlarda.
Yalnız ben bu sonucu biraz da bu yaşadığımız otuz günlük sürece bağlıyorum.
Aynen.
Tabii.
Yani şimdi tabii ki izleyenlerimiz o anki duygusal tepkiyle bir tuşa basıyorlar ama kırmızı takımın şu anki kadrosuyla on beş yirmi gün önceki kadrosunu değerlendirmek, aynı kefeye koymak doğru olmaz. Gerçekten katkı verecek bir Yunus Emre geldi. İnanılmaz bir Mustafa Kemal geldi. Yani Mustafa Kemal acayip bir yarışmacı. Çok, çok. Bakın iki gündür kendini çokça hissettiriyor. Nagihan sakattı. Bakın on gündür Nagihan ortada yok. on günün üstünde iki haftaya yakın. Nagihan dün oyuna girdi. Hani Murat abi manşeti sordu ya, ben şu cevabı verirdim. Kraliçe geri döndü. Benim manşetim bu.
Ben başka manşet bulurdum.
Be- yani beşte beş yapan bir Nagihan Karadere var. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Kırmızı takımda hiç kazanamayan bir kadınlar hemen hemen. Formunda da olmayan bir Merve. Şimdi Nagihan geri dönüyor ve dönmesiyle beşte beş yapıyor. Şimdi bu öyle bir şey ki zaten hani galibiyetin yarısını Nagihan alıp taşıyıp veriyor zaten. Aynı zamanda erkekler de çok güçlü olduğu için ki Turabi'nin eksikliğinde. Şimdi Turabi'nin eksikliğini iki farklı açıdan değerlendirebiliriz. Şimdi Turabi'nin dünkü oyuna bakıyorum ben. Turabi Poyraz'ı yenmiş, Ogeday'ı yenmiş. Şimdi bu adamın takıma katkısı olmuyor demek, gözlerini kapatıp hani e, ben başka bir şey, bir halüsinasyon görüyorum demektir yani. Bu iki tane önemli yarışmacı ve bunun gibi nice yarışmacıları yenmiş bir isimden bahsediyoruz. Ama şu da ayrı bir tartışma konusudur. Turabi takım oyuncusu mudur? Şimdi bu da kendi içinde ayrı bir tartışma konusu. Mesela sen Euroleague'i seviyorsun diye biliyorum. Euroleague'de mesela genelde takımlar bir veya iki oyuncunun üstüne kurulur. Yani hani bazı takımlar vardır tamamen takım oyunu oynar. Bazıları da bir iki oyuncunun üstüne kurarlar ve oyun boyunca o adam otuz sayı atar. Gününde ise maçı kazandırır. Gününde değilse maçı kazandırmaz. Eğer o adam iyi oynayamıyorsa takımda kazanamaz. Şimdi Turabi biraz böyle bir adam. Yıldız bir adam ama ne kadar takım oyuncusu bunu tartışırız. Bu takıma destek vereceği yadsınamaz. Yani şimdi Turabi'nin yokluğunda bu takım uçtu gibi bir şey söylemek de bence yani hiç hiç doğru olmaz.
Buraya bağlamak imkansız.
Yani Turabi'nin bugünkü konumunu, başarısını ya tartışmanın ben doğru olduğunu düşünmüyorum. Ama takım oyunculuğunu tartışabiliriz. Yani Arkada bir kişiye bir laf söyledi, ona bir laf söyledi, adamın moralini aşağı çekti ki ben son zamanlarda Turabi'nin son dört, yani bir haftadır hiç kimseye bir şey söylediğini de görmüyorum yani. Bastonuyla birlikte arkada duruyor, çıkıyor, sayısını alıp geliyor. Ha, Sercan Yıldırım Turabi'nin olmamasından mutlu olmuş mudur? E, kesinlikle mutlu olmuştur. Yani olmama gibi bir şansı yok. Çünkü bu iki takımdaki birey birbirlerini sevmediklerini alenen ifade ettiler zaten. Bu saatten sonra biz bu ikilinin... Ya yine de Sercan Yıldırım şey düello sonrasında dedi ki abi unutalım bu işleri dedi.
Çok güzel konuşmuş.
Bir sonraki konseye kadar bu işleri bırakalım dedi. Ben o noktada da kırmızı takıma hak veriyorum. Yani şu anda hani ben biraz izleyenlerimizin aksine düşünüyorum. yüzde seksenlik bir oranı, kırmızı takım güçlü yüzde seksenlik bir oranı açıkçası ben doğru bulmuyorum. Kırmızı takım bence bayağı denk oldu şu anda mavi takıma. Bunu nereden anlayabiliriz ayrıca? İki gündür bireysel oyunları kırmızı takım kazanıyor zaten. İki evet. gündür bireysel oyunları, bakın bugün sekiz altı kırmızı takım kazanmış oyunun ilk yarısını, dün sekiz beş yine kırmızı takım kazanıyor. İş çiftlilerde bozuluyor. Dün çiftlilerle ilgili ben tespitimi sana söyledim. Aynısını konseyde Yunus Emre söyledi. Abi biz zaten takım olarak hem kadınlar hem erkekler mavilerden geç geliyoruz. Ama çiftli oyunlarda iki kişi birden yarışınca bu sefer geç gelme süremiz uzuyor.
İkiye kat.
on beş saniyede bu sefer topar. Yine biliyorsunuz veriyorlardı maçı. Çiftlilerde yine veriyorlardı maçı.
Yine çok geriden geldiler.
Geriden geldiler yani. O yüzden hani bu, inanın bana şu anda ben kırmızı takımı, hatta erkeklerini mavi takımdan daha güçlü buluyorum. Benim iddiam da bu. Ama bunu tabii ki ilerleyen günlerde göreceğiz.
Ben de sana iddiamı söyleyebilirim çok kısa. Bana göre yüzde seksen az vermişler.
Az vermişler diyorsunuz.
Yani benim şahsi fikrim yüzde seksen az neden?
Maviler çok hızlı ya.
Şimdi bir kere aslında şöyle, aslında az veya çok diye de bir şey yok. Bak ben sana söyleyeyim. Zaman her şeyin ilacıdır kardeşim. Bunu konuşarak bu iş olmaz. O mu güçlüdür, o mu güçsüzdür. Bu icraatla ortaya çıkar. Yani şimdi ben sabaha kadar ben güçlüyüm derim. Adam gelir beni yener. Veya o der ki ben güçlüyüm der, ben gider onu yenerim. O palavra yani. Hikaye bunlar. Anladın mı? İcraat mı? Şimdi kırmızı takım. Sen diyorsun ki mesela kırmızı takım daha güçlü diyorsun. Onu, onu görmemiz için kırmızı takımın bugün yine yenmesi lazım. Mesela anlatabiliyor muyum? Yenerse o zaman sen haklı çıkacaksın. Yenemezse yine diyeceğiz ki demek ki bunlar yüzde seksen haklıymış. Bunlar yine onlara yenildi diyeceğiz. Yani bunun şu anda bunun tartışılacak bir durumu yok. İcraatla göreceğiz her şeyi. Neyini tartışıyoruz onu anlamadım ben. İcraat. Kim kimi yenerse o daha güçlü olduğunu ortaya koyacak. Bana sorarsan tartışmaya şunu söylerim ben. Ben yüzde sekseni az buluyorum derim. Sen dersin ki o takım ondan daha yakın dersin, daha iyi dersin. Biz sadece ağzımızla söyleriz. Ama onların oradaki performansı her şeyi ortaya koyacak. Sen şimdi şunu diyebiliyor musun mesela? Ben sana soruyorum. Şimdi kırmızılar ikinci kez üst üste yenecek diyor musun? Mesela tahminini soruyorum sana ya.
Yenebilir.
Ay ben sana kötü bir şekilde sormuyorum. Soruyorum tahminini.
E ben de, ben de kötü bir şekilde
Yene, hani
Kötü bir
cevap vermiyorum.
yenebilir deme bana. Yener mi yenemez mi?
şekilde cevap verdim.
Ama şimdi ben dün söyledim.
Sence ne olacak onu söyle bana. Evet.
Dedim ki e, göreceksiniz tekrar bireyselde kırmızı takım önde bitirecek dedim.
Evet. Tamam.
Yine bireyselde kırmızı takım önde bitirdi.
Evet.
Bu takım oyunuyla ilgili bir kısım var. Bu kısımla ilgili yarışmacıların bazı sistemleri var. Takım oyunu çok farklı bir şey. Çiftli çıktıkları maçlar çok farklı. Çünkü biri atış atarken diğeri bekliyor. Diğeri arkadan koşarken atış atılmıyor. Sen attın mı atmadın mı? Ben gün içerisinde bu çiftli oyunlarda çok yanlışlıklar görüyorum. Yani daha yarışmacılar bunu kuralları içinde sindiremediler.
Tamam ben sana bir şey sordum, sen cevap vermedin.
Ben de size... Ama Murat, sizin ne, ne dememi istiyorsanız ben öyle söyleyeyim.
Diyorum ki sana so- soru, soru soruyorum. Ben ne, senin ne demeni ne isteyeyim kardeşim? Sana soruyorum ben. Senin cevap diyorum ki sana.
Yarın mavi takım mı kırmızı takım mı?
Şimdi sen diyorsun ya takımlar denk. Diyorsun ya iddian senin o.
Evet.
Evet, hatta erkekleri daha iyi diyorsun. Ve yüzde seksenlik oranı çok yani olmaması gerekirdi diyorsun değil mi? Onu diyorsun. Yanlış mı anlıyorum?
Bence şu anda yüzde seksene yüzde yirmilik bir kırmızı takımın güçsüz durumu söz konusu değil diyorum ben.
Tamam söz konusu değil.
Yüzde yüz katılıyorum.
Ben de sana Hayır ben de sana diyorum ki demek ki İhsan da seninle aynı fikirde.
Yüzde yüz katılıyorum.
Ben de sana diyorum ki bana göre yüzde seksen bile az diyorum. Benim şahsi fikrim bu. Şimdi sana soruyorum. Diyorum ki sen de bana sorabilirsin. İhsan'a da sorarız. Hanzade'ye sorarız. Sen moderatörsün. Sorabilirsin hepimize. Ben şimdi sana soruyorum müsaade edersen. Diyorum ki kırmızılar iki kere üst üste sence kazanacak mı? Kazanamayacak. Fikrini soruyorum.
Şimdi konuya girişinizle sorduğunuz soru denk değil. Neden? Mesela diyelim ki yarın mavi takım,
<laughs> Gayet net bir soru bence.
Allah Allah.
yarın mavi takım on iki on bir kazandı.
İngilizce soruyorum. Ah,
Ben buna cevap vermek istiyorum ya.
Buyur.
answers the
Aynı
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
question.
aynı soruyu ben ce- direkt ce- onun
Şöyle.
Murat abi
Uh,
Murat abi istediği
zaten
please Furkan, answer the
şekilde cevap vermek istiyorum.
bir şey istemiyor ki, çok net bir soru
question. Ne sorayım kardeşim?
Tamam,
soruyor.
Sorun soru işte.
ben ben cevap vermek istiyorum ya. Ben bir bahis şirketiyim.
Evet.
Tamam mı? Ve yarın oynanacak maç için bahis açıklıyorum. Ve yüzde üzerinden açıkladığında ondan sonra bir oran belirlenir ya.
Evet.
Kırmızı takımla mavi takım. Yani bu akşam oynanacak maç için.
Evet.
Kırmızı takımın mavi takımın yenme oranı yüzde yirmi değildir abi. Ben bahis şirketi olarak açıklıyorum. Yüzde kırk beş kırmızılar alır, yüzde elli beş maviler alır.
Ha, sen, daha bahis şirketi mesela sen şimdi şey de söyle o zaman.
Bak ben ne diyorum şu an?
Şimdi mesela tamam.
Ben ne diyorum? Yani kazanma ihtimali mavilerin bir tık öndedir ama bir tık diyorum.
Evet.
Bak bir tık diyorum.
Ha bir tık diyorsun.
Yani
Bir tık değil ben.
Tamam tıkı mıkı bırak abi.
banko maviler kazanır demiyorum abi.
Tıkı mıkı bırak. O zaman aynı soruyu sana da sorayım.
Banko değil ama bir tık değil.
Sana da sorayım.
Ben bir tık bir tık ya görürsün.
Soruyorum. Bir iki dakika bana moderatörlük verir misin rica etsem? Eğer müsaade edersen.
Estağfurullah, yapıyorsunuz zaten.
Yapıyor muyum zaten?
Yani evet.
Yok be abicim bir şey yaptım ya.
İki günde yapıyorsun abi, evet.
Ya Murat abicim bir soru sordu az önce.
Şaka mı yapıyorsun?
Aa, hakikaten.
Abi bir soru sordum. Diyorum ki sana çok basit. Bu akşamki oyunu ben biliyorsam evime gitmek nasip olmasın, siz de bilmiyorsunuz. Soruyorum.
<laughs> Nereden bileceğiz abi, canlı, canlı gidiyor zaten neredeyse oraya.
Hayır onu diyorum işte. Hayır onu diyorum işte. Ben de hayır ben de ne bileyim abi işte söylüyor.
Belki şu an oynanıyor oyun.
Hani, hani anlatabiliyor muyum? Birbirimize soru soruyoruz. Ben de sana soruyorum. Diyorum ki bu akşamki oyunu kırmızılar mı alır, maviler mi alır? Furkan Dede. Fikrini soruyorum.
Murat abicim bakın ben de size şu cevabı veriyorum. Ama bak daha konu, konuşmamdan siz kafanız yani ben cevap...
Ne cevap veriyorsun?
Ama cevap vermeyecek gibi giriyorsun sen de söze.
Ama ama e, Hanzadeciğim
Abi niye? Sen çok kısa bir şey
Fikir
bak şimdi
soruyorum sana ya.
soruyor.
çok kısa bir şey soruyor ama şimdi bakın bu soruya cevap vermekle takımların denk olduğunu söylemek
Heh.
Ha, denklikle
arasında fark var.
Ya ben denklikten
bahsetmiyoruz.
Ben şimdi
Yo
geçtim abi. Bırak
ama
yo denklik değil
denkliği.
hayır.
konumuz.
Sen haklısın. Takımlar Denk.
Bilemiyorum abi kimin kazanacağını. Nereden bileyim ben
Tahmin,
Abi şimdi sana
ya?
tahmin, tahmin.
soruyorum, sen program yapıyor. Fener mi kazanır, Galatasaray mı kazanır?
Aynen tahmin, bay tahmin.
Yor, spor yorumcuları bilemiyorum abi mi diyor abi. Fener mi kazanır, Galatasaray mı kazanır?
E çünkü ben denk görüyorum iki takımı.
Diyor abi spor yazarı orada.
Abi
Ay bir tahmininiz
Ortada diyor maç ya.
ya be,
yok mu?
Berabere yani.
berabere mi?
Ortada diyor abi,
Evet.
Böyle bir şey yok, öyle bir skor yok.
ortada diyor.
Yani mesela şimdi on bir on iki bitmiş bir mücadelede
Evet. Hayır, niye bu kadar sen kırmızılara çok güveniyorum diyorsun? Niye kazanır diyemiyorsun?
Kırmızı diyebilirsin bu arada.
Onu da anlamadım ki.
ben kırmızılara çok güveniyorum demedim.
Erkekleri daha iyi diyorsun. Yüzde seksen bilmem ne diyorsun.
Murat abi ben sana bir cevap vereyim mi konuda?
Soruyorum abi. Niye cevap veremiyorsun? Onu anlamadım. Çok merak ediyorum ya. Bana söyle. Niye cevap veremiyorsun? Yani kırmızılara güvenmiyor musun?
Yüzde
Korkuyorum abi. Çok
He?
verebilirsin, yüzde.
korkuyorum. Cevap vermeye korkuyorum.
Yüzde verebilirsin.
Buyurun.
Bence mesela ben de Murat abi gibi.
İlk defa ben dünya tarihinde böyle bir şey diyorum abi. Şu mu yener, bunu mu yener diyorum. Cevap vermiyor abi.
Evet niye bu kadar tıkandınız ben de bilmiyorum bu konuda.
Yener kırmızı ya. İnan ya bak.
Şöyle yani ben de denk olduklarını düşünmüyorum ama Murat abi kadar e, aşırı kırmızı takımın bir daha kazanması çok zor da demiyorum. Ama İhsan gibi bir tık farkla maviler alır da demiyorum. Ben hani yüzde olarak sorulsa bana e, kırka altmış sor.
Ne diyorsun? Söyle Hanzadeciğim. Sorayım bir, ben, benim, benim, sorayım beni de tatmin et.
Aynen bir de sor bir yorumum oldu.
Hanzadeciğim bu akşam sana da soruyorum. Zor bir soru ama. Hani dünya tarihinde sorulmuş en zor sorulardan bir tanesi.
Evet Murat, Murat abi.
Hanzadeciğim kırmızı mı yener, mavi mi yener?
Yüzde altmış mavi yener bence.
Bırak altmışı altmışı. Kim yener?
Maviler yener ama bir şey söyleyeceğim.
Sen de altmış altmış bırak. Kim yener diye sorunca bir tane soru. Yener, o yener, bu yener.
Ya Allah Allah niye?
Maviler yener bence.
Ben maç ortada diyorum.
Neden biliyor musun?
Ben maç ortada diyorum.
Ne ortada?
İhsan sana bir şey danışacağım.
Bera abi berabere bitmiyor ki maç.
Maç ortada. Maç ortada diyorum ya. Hadi bakalım.
Ay ne orta...
Sen de büyük politiksin ha.
Bir tahmin ya. Biz hep yapıyoruz. Kim elenir bile tahmin ediyoruz ya.
Nasıl bera ortada diyorsun?
Tamam.
Kimin elendiğini bile tahmin ediyoruz yeri geldiğinde.
Ha evet. Sen
Ya bak.
Maviler
hep soruyorsun kim eleniyor diyorsun. Bizi burada cevaplandırıyorsun. Ben de o zaman bundan sonra sen diyeceksin ya mesela bana.
bu kadar zor <laughs> değil ortada.
Kim elenir? Furkancığım ortada. Kim yani elenir de elenmez de. Ya Survivor'da biri elenebilir ya elenmeyebilir.
Belki de kimse elenmeyebilir. Bir şey sorabilir miyim size? Bir fikrim var.
Ha, bir daha sakın sorma bana.
Bir fikrim var denklik konusunda. İhsan bence ee, atış var ya, atış son yani parkurun sonu. O atışların bence bireysellerde de daha uzun olması gerekiyor. Ee, aynı zamanda çiftlilerde de yani atışlar bir tık uzamalı bence. Takımların daha denk olması adına. Ne dersiniz buna? Yani tabii ki bana düşmedi de.
Mail atalım. Domine mail atalım. Sen öyle bir kurumsal bir şey istedin ki mail atalım.
Hayır yani bir fikir olarak çünkü e, yetenek olarak baktığımız zaman ben Eze'ye bir mesaj atacağım, evet Instagram'dan <laughs> yazacağım.
Eze, Eze Bey'e mail atalım. Arjantin'de Eze Bey biliyorsun bu işlerden.
Şimdi
Ending dedikleri atış var ya, o en sonunda atış yapıyorlar ya. Özellikle teklilerde bir tık kısa kalıyor bence. Bu artık All Star. Orayı bak bu dediğimi küçümsüyorsunuz şu an Murat abi dalga geçiyorlar benimle böyle bıyık altı gülüyor insan falan ama.
Allah.
Ya ki onlar ikisi de cevap vermiyor.
Diyorum ki size bu atışlar uzarsa eğer takımların e, güç farkı çok olmamakla beraber bence daha da azalacaktır.
Sen harbiden cevap veriyorsun. İkisi de cevap veriyor. Ne dalga geçiyorsun? Nasıl sorsana?
Ne sorayım?
Kim yener diye.
Kim yener Murat abi akşam?
Maviler.
şimdi takımla ilgili aslında benim genel analizim şu. Survivor'ın başında mavi takım burada başladı, kırmızı takım burada başladı. Böyle bu kadar çok ciddi bir fark vardı.
Güzel, güzel, güzel.
Ama bu fark her geçen gün azaldı, her geçen gün azaldı. Yani şu anda biz şimdi Mesela Fenerbahçe Galatasaray derbisi senede iki, iki defa oynanıyor. İki defa oynandığı için şartlar konuşuluyor, olaylar konuşuluyor, o maça çok konsantre olunuyor. Ama Survivor'da her gün bir maç yapılıyor. Şimdi ben bu akşam mesela bu akşam maviler kazanacak diye bundan sonraki üç hafta boyunca maviler kazanacak diyemem.
Yok onu ben.
O yüzden şu yani eğime bakarsak kırmızı takımın bir yükselişte olduğunu görüyorum ben. Hem skorda görüyorum, hem bireyselde görüyorum, hem de yavaş yavaş galibiyetlerin gelmeye başladığını görüyorum.
Evet.
Yani bu bir sihirli değnek değil ki biz bir dokunuş yapalım ve kırmızı takım bundan sonra devamlı kazan, kazanmaya başlasın. Ben <laughs> dengede gittiğini düşünüyorum iki takımın.
Tamam.
Ben de.
Fikrim bu.
Ben de kırk beş elli beş diyorum.
Seni çok... Bak.
Murat abi için de yarın kırmızı kazanacak diyorum.
Bak bir şey diyeceğim sana Boncukcuğum.
Ben biraz daha böyle az veren şey, şey çok veren oynuyorum şu an.
Bak Furkancığım. Dinle dinle. Seni ne kadar sevdiğimi bilirsin. Ama burası program. Program sırasında mesela maçta da mesela hani abi kardeş karşı karşıya oynar ama maçta babasını tanımaz yani. Anladın mı? Şimdi programda tabii birbirimize öyle oluyor. Şimdi sana bir şey soracağım, kızma bana. Soracağım derken bir şey söyleyeceğim.
Estağfurullah abi, niye kızayım ya?
Ha. Şimdi bak sen diyorsun ya şimdi kırmızılar. Sen ya bir program ya iki program ya üç program önce tam yanlış hatırlamıyorsam. Böyle yaptım bak. Dört tane dokunulmazlık var. En az ikisini kırmızılar alacak.
E birini aldı işte.
E işte o zaman ikincisini de niye o zaman söyledi, niye şimdi söyleyemiyorsun?
Ya Murat abicim söylemek, bak şimdi şunu izah etmeye çalışıyorum.
E,
Bence de kırmızılar alacak yarın ama şunu
e, e, bir şey
Bu akşam.
izah ediyorum.
Bu akşam diyorsun.
izah etme.
Tamam abi ben ne yapayım abi, Murat abi ne konuşacağımı şaşırıyorum abi sana.
Hayır, hayır izah etme derken biz, biz senden izah istemiyoruz ki.
Tamam.
Kazanır mı kazanmaz mı? Sorum o benim.
Tamam abi kazanır, kırmızılar kazanır abi.
Ya kazanır da geç Furkan Allah aşkına, ben dedim.
Tamam
Dedim mi?
Sen dedin.
kırmızılar kazanır dedim ya,
Heh, dedin.
Dedim mi?
Tamam
dedim evet.
Tamam, bu kadar zorlanacak ne var onu çözemiyorum.
iki kırmızı iki mavi mi? Sen kırmızı ol.
Daha iki, iki, iki program önce iki kere alır dedin.
Ya Murat abicim bakın burada biz bir şimdi bay tahmin olayı başka bir şey.
<laughs> İddia programı yapmıyoruz evet.
Yani ben şimdi mesela şu anda bu programda çıkıp da kırmızılar muhteşem, en iyisi kırmızılar ve bundan sonra sirkülese edecek mavileri demiyorum ki, zaten arada bir uçurum vardı ve bu uçurumun kapanmaya başladığını
He. He. Evet.
Kapandı.
Tamam.
söylüyorum, kapandığını söylüyorum.
Kapandı.
Bakın iki gündür,
Mavi bir tık, belki bir tık mavide kaldı. Bir tık.
Ya sen de bırak politik davranıyorsun.
iki gündür
Vallahi, vallahi.
Şimdi ona destek veriyorsun
Abi ya.
Hayır vallahi.
söylememek için politik
Vallahi kırmızı takım
Bir tık
davranıyorsunuz,
havaya
değil ya.
bırak.
girdi. Kırmızı takım.
Söyle kim kazanır kardeşim?
Abi kırmızı, ben kırmızı diyorum senin için.
Ya ilk defa mı tahmin
Kırmızı.
Benim için mi?
yapıyoruz?
Evet abi kırmızı diyorum. Bak neden diyorum?
Tamam diyor bak o da kırmızı diyor.
Neden diyorum biliyor musun? Dört, geçen hafta dört kere yenildi bu takım. Yenildi. Kim yoktu? Nagihan var mıydı? Yoktu. Ee, ondan sonra Mustafa Kemal Kurt bu takımda mıydı? Değildi. Yunus Emre daha yeni gelmiş. Şimdi bak gümbür gümbür bir Mustafa Kemal Kurt gelmiş. Ogede'ye kafa tutabiliyor. Poyraz'a kafa tutabiliyor. Ondan sonra Nagihan gelmiş. beşte beş yapmış. Nagihan kadınların kraliçesi, doğru mu? E şimdi bu takım toparlamış. Şimdi Özgür geri gelmiş.
Seda bence Nagihan'dan daha iyi bu.
Özgür geri gelmiş.
Kim daha iyi?
Mavi takımda çatırdamalar var. Mavi takımda herkes ön planda olmak istiyor. Artık yani bak mavi takım buradaydı dedi ya Furkan.
Kırmızı takım buradaydı. Bak kabul ediyorum. Kırmızı takım buraya geldi ya. Mavi takım da buraya geldi abi. Yunus Emre'yi kaybetti. İçeride de çatırdamalar var. Artık bak böyle oldu ibre. Yani sen çıkıyorsun rahat rahat mavi kazanır diyorsun ya. Asla rahat rahat mavi kazanır demiyorum. Ha yarın için evet mavi bir tık favoridir. Bak kabul ediyorum ama bir tık favoridir.
E şimdi kırmızılar kazanacak dedin.
Şey değil. Tam senin için dedim abi. Sen çünkü tutturdun birini söyleyin birini
Benim için
Murat abicim,
söyleyin diye.
mi dedin?
Murat abicim bak şöyle bir şey
Evet abi.
E maviler
var.
Abi siz ikiniz dediniz, biz de ikimiz kırmızı diyoruz.
kazanır diye o zaman niye demiyorsun? Hayır hayır maviler bir tık önde dedi, niye maviler kazanır demiyorsun?
Hayır bir tık önde. Hayır abi olamaz mı? Tahmin programında sen yapamıyor musun?
Ne?
Şimdi Galatasaray Fenerbahçe.
E bir tık önde
Tam mavi de o zaman.
Galatasaray
Mavi, o zaman
diyorsun kardeşim.
Galatasaray maç Galatasaray
mavi diyeceksin.
Ya abi İhsan'cığım ya
stadında ama Fenerbahçe kazanacak diyemiyor muyum?
Hayır, öndeyse mavi kazanır o zaman.
siz abi bak bir şey söyleyeceğim.
Ben de anlamadım sizi gerçekten.
Ya siz bugünkü programda uzaydasınız ya ben uzaydayım.
Gerçekten <laughs> öyle, haklı bu arada.
Çünkü
Bir tık
Sen
abi sizin ne dediğiniz
mavi.
uzaydasın abi.
sizin ne dediğiniz belli değil abi.
Haberin olsun.
Siz bir siyah diyorsunuz bir beyaz diyorsunuz. on dakikada bu kalemun gibisin.
Hayır ben de şu an rüz...
Bir tık mavi favori ise mavi alır demen lazım.
Hayır bak. Hayır bak bir tık mavi neden favori biliyor musun? Ben hala aradaki farktan bahsediyorum.
Tamam onu sormuyorum.
Maç için şunu diyorum.
Tamam tamam.
Rüzgar da şu an kırmızı takımdan esiyor. Rüzgar, Rüzgar şu an kırmızı takımdan esti
Çok da bir rüzgar olmadı daha.
Evet.
dün akşam itibariyle. Niye böyle olmasın ki? Niye o rüzgarla devam etmesinler yani? Ay bunu söyleyemiyor muyum yani?
Şimdi şu, yani bu çok
Sizinle aynı tahmini yapmadık diye şey suçlu mu oluyoruz biz ya?
Hayır hayır mavi bir tık önde diyorsun, kırmızı kazanır diyorsun
Yo, hayır bir tık önde mavi daha
ya hayır.
abi.
Şimdi
favori dedim diye dedim.
Ya bak
ben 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 mesela konuşmamın başında şunu söyledim. Dedim ki Acun abi bir anket yaptı. Yüzde seksene yirmilik bir oran çıktı. Ben iki takım dengesinin yüzde seksene yirmi olduğunu düşünmüyorum dedim.
kesinlikle düşünmüyorum.
Şimdi bunu düşünmüyorum demek yarın çıkacak kırmızılar ezerek geçecek demek değil ki ya.
Ya bir şey diyeceğim.
Ben onu
Yalnız siz şunu
Yarın kırmızı... Bak şunu
anlamıyorum yani.
atlıyorsunuz.
Ben sana ezerek
söyleyeceğim. Bak
Bir dakika, siz şunu
mezerek demiyorum
ama bak siz şunu da
atlıyorsunuz.
abi. Soru soruyoruz ya.
anlamanızı istiyorum. Yarın kırmızılar yense de bak yarın kırmızılar yense de benim için maviler bir tık pardon yarın diyoruz.
Yarın değil bu akşam ya. Ya bu akşam.
Ya bu akşam kırmızılar yense de benim için mavi bir tık önde zaten. Bak mavi bir tık önde ama kırmızılar yenebilir ya. Bugün de yener, yarın da yener.
Tabii ki yenebilir.
Üst üste dört kere de yenebilir. Bu
E herhalde ya.
Tabii ki
kadar bir fark yok.
Şimdi
yenebilir.
Furkan'ın dediğini destekliyorum. seksene yirmi bir fark yok diyorum.
Ama arkadaşlar oradaki seksene yirmiyi yanlış anlıyorsunuz bence.
Allah Allah. Biz onu sormuyoruz ki size abi, kim yener diyoruz ya.
Oradaki soru şu: hangi takım daha güçlü? Şimdi seyircinin yüzde sekseninin mavi takımı daha güçlü bulması, maviler yüzde seksen, kırmızılar yüzde yirmi demek değil ki. Anket sonucunu yanlış yorumlamayalım. Seyircimizin yüzde sekseni mavilerin daha güçlü olduğunu düşünüyor. Ama belki bu yüzde seksenin yüzde yetmişi bir tık daha güçlü olduğunu düşünüyor.
ama bir tık güçlüyse işte mesela
Hayır, seksene yirmi oradaki yani maviler yüzde seksen, kırmızılar yüzde yirmi demek değil. Onu da atlamayalım.
bak doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun ama burada şu var.
Bir tık daha olabilir.
Şimdi tabii ama şimdi mesela orada bir insan hani yüzde elli bir içinde o anket anketten böyle bir sonuç çıkmaz. Hani eğer gerçekten dengede düşünülürse, hani de, dengede düşünülürse takımlar yüzde seksene yirmilik bir oran çıkmaz.
Bariz bir fark vardır diyelim.
Net bir şekilde hani mavilerin, şimdi ben de diyorum ki bu otuz günlük mevzuya bakıldığı için insanlar orayı referans alıyorlar.
Maviler daha güçlü.
Çok normal. Bakın şimdi üst üste kazanan bir maviler var. Kazanmaya alışmış bir maviler var. El alışkanlığı olan bir maviler var. Şimdi bunun kırılması bir anda olmaz. Yani bir anda maviler yirmi maç kaybedip kırmızılar yirmi maç kazanmaz abi. Yani bu çok bu yani e, hani hangi spor müsabakasında olmuş bu?
Evet, yetmiş dokuza yirmi bir.
Zaten zaten üstün bir maviler var. Onlara yetişmeye çalışan bir kırmızılar var. Ben de şunu söylüyorum.
Takımlar oturdu. Mustafa Kemal geldi, Yunus Emre geldi, Nagihan düzeldi. Turabi'nin durumu ne bilmiyoruz. Şimdi mesela Turabi gibi bir adam ortada yok. Şimdi Turabi'nin olması bütün...
Oynayacak mı oynamayacak mı bilmiyorum.
Şimdi mesela Turabi'nin olup olmaması bütün sistemi değiştiren bir durum. Çünkü Turabi dün daha Poyraz'ı Ogeday'ı yendi abi. Şimdi Turabi olmayınca ben başka konuşurum. Turabi olunca başka konuşurum. Bu çok net. Ne yapalım, elimizdeki kadro bunlar yani.